Herkese merhaba. Arkadaşlar, biraz nohutunuz ve birkaç tane kereviziniz varsa size şahane bir kış yemeği yapacağım. Tam bir şifa deposu. Ben içerisine pırasa da ilave ediyorum. Ve olmazsa olmazımız tabii ki Ege'mizin göz bebeği zeytinyağı. Öncelikle zeytinyağımı da buraya koyayım. Malzememi size tanıtmak istedim. üç tane kereviz kullanıyorum. bir bardak nohut, haşlanmış nohut ve birkaç tane pırasam vardı dolapta. Onları kullanacağım. Salça ya da domates sos, domates nasıl arzu ederseniz onu da kullanabilirsiniz. Öncelikle malzemelerimizi güzelce yıkayıp temizleyip sirkeli suda bekletip, bu önemli. Çünkü ne yazık ki zirai atıklar çok fazla. Zeytinyağımızı iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, haşlanmış nohutlarımızı tenceremizin dibine atıyoruz. Ve kerevizlerimizi istediğimiz şekilde ben küp küp doğrayarak tenceremin en altına dizeceğim. Kerevizlerin üzerine pırasalarımızı ilave ediyoruz. Ve şimdi de kerevizimizin yapraklarını kullanacağız. En üst kısmımıza kerevizimizin yapraklarını doğrayıp ilave edeceğim. Böylece yapraklarımızı da asla ziyan etmiyoruz. Yemeğimizin en üstünde pişmesi çok kolay olduğu için en üstünü süsleyerek yemeğimize ilave ediyoruz. Ben domates sos kullanacağım. O yüzden şimdi domateslerimi de kabuklarını soyup yemeğimin en üstüne koyacağım. Arkadaşlar, bir kase domates üzerine ilave ediyoruz. Ama domatesimiz fazla renkli değilse içerisine biraz salça da koyabilirsiniz. Yani tamamıyla damak tadınıza göre. Ve üzerinden karıştırıp ilave edeceğiz yemeğimizin üstüne.
Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekledikten sonra bir bardak su koyacağız. Tenceremizi kapatıyoruz. Yemeğimiz on beş dakika sonra hazır olacak. Evet, fokur fokur pişiyor.
Çünkü doğdu. Bu sadece bir tane
Bu tarifle kereviz yemeyen kalmayacak. Tam bir enerji, sağlık, şifa deposu bir yemek. Üstelik odun ateşinde çok da lezzetli.
Ama ben bile
Evet. Neredeyse pişmek üzere.
ediyorlar ki
Evet, yemeğimiz pişti. Gerçekten enfes görünüyor. Ve üzerine limon sıkarak dünyanın en güzel kereviz yemeği haline geldi. Yiyenlere, yapanlara afiyet olsun. Yorumlar kısmından görüşlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Muhakkak deneyin. Pişman olmayacaksınız. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Ücretsiz olan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.